Amerika'da çok merak edilen bir konu marketlerin durumu. Evet, şimdi ben çok büyük bir markete geldim burada. Buradan alışveriş yapacağım. Ne durumdadır diye sizlere de aktarmaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Bulunduğum market çok büyük bir marketler zinciri Amerika'da. Genelde büyük alışverişlerin, geniş çaplı alışverişlerin yapıldığı bir market. Dolayısıyla insanlar buradan, özellikle büyük aileler diyelim, çok çok fazla alışveriş yaparlar. Gelirler, haftalık, 2 haftalık veya bir aylık alışverişlerini yaparlar buradan. Ve bütün Amerika'da bu market zincirleri mağazalara sahip, şubelere sahip. Burası da öyle bir yer. O marketlerden birisindeyim şimdi. Sizlere burada gözlemlerimi aktaracağım. Kendim de biraz alışveriş yapacağım. Onları anlatacağım sizlere. Şimdi bu gördüğünüz yer vitamin ve ağrı kesicilerin olduğu raflar. Bu sağ tarafta ağrı kesici, reçete gerektirmeyen bazı ufak tefek ilaçlar var. Bu taraftaysa, sol taraftaysa daha çok vitaminlerin olduğu bölüm. C vitaminidir, B vitaminidir, çinkodur vesaire. Yani bu tür vitaminlerin bulunduğu raflar. Benim burada gözlemlediğim, bakınız burayı görüyorsunuz. Burası bomboş ve burada da diyor ki işte temporary out of stock, yani stokta kalmamıştır diyor. Diğerlerinde de gördüğünüz gibi yok. Bu tür ilaç, vitaminleri burada bulmak zor. Hala ama dediğim gibi C vitamini birçok yerde bulabilirsiniz. Burada bulamazsanız başka yerlerde de bulabilirsiniz. Bakalım, devam edelim. Diğer konularda bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi dişle alakalı şeyler gayet normal. Bakalım diğer raflara geçelim. Buralarda raflar dolu. Herhangi bir sıkıntı, bir problem, bir eksiklik söz konusu değil. Tuvalet kağıdı bölümüne bulabilirsem şayet, evet, o bölüme göstermek istiyorum sizlere. Evet, tuvalet kağıdı bölümünü buldum. Tuvalet kağıdı ve el havlusu. İşte durum bu. Şöyle göstereyim ben size. Bomboş. Görüyorsunuz. Bomboş buralar. Burada ne varmış? Mesela diyor ki Bounty. Bounty dediği şey nedir? Bounty bu el havluları, kağıt el havluları var ya. Onlar. Ama şu an bomboş, burası yok. Bu tarafa baktığımız zaman burada ne var? Ne varmış? Burada da gördüğünüz gibi diyor ki due high demand there will be a purchase limit one total of unit paper towel. Burası da kağıt havlu. Ancak diyor ki bir paket alabilirsiniz. Bir paketin içinde kaç tane var bilmiyorum. Değişiyordur herhalde. İşte bir tane alabilirsiniz diyor ama şu an ne yazık ki yok. Bomboş. Buralar komple bomboş. Bir yan rafına geçtim. Burada ne var? İşte burası da tuvalet kağıtlarının olduğu yerler. Şurada sadece birkaç tane kalmış tuvalet kağıdı. Onlar var.
İşte burada da aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi diyor ki bu şekilde. Böyle bir tuvalet kağıdı var burada. Bu kadar. Sadece burada var. Şimdi dönelim. Burada var biraz. Evet. Tuvalet kağıdı burada var. Ancak bunlardan sadece tek bir paket alabiliyorsunuz. Yani şu şekilde bir içerisinde kaçlıymış bu? 36'lı. 36 rulonun olduğu bir sadece bir tek bir paket alabilirsiniz. Çünkü herkes almak istiyor. Herkese kalması için, herkesin alabilmesi için böyle bir yola gitmişler. Ve bir de burada böyle çok az birkaç tane var. İşte bunlar bu kadar. Burası tepeleme normalde yığma olur ama muzda bile böyle bir sıkıntı var. Yok, muz bile bulamıyorsunuz. Çok enteresan. Wow. Ciddi ciddi şaşırdım diyebilirim yani. Sadece şurada bir, evet, şunu bulup şunu alayım. Bir parça muz, organik muz. Bunu alalım. Yoksa hiç bulamayacağız. Bakalım başka raflara. Wow. Wow. Burası da organik ürünlerin olduğu, işte çilektir, blueberry gibi malzemelerin olduğu, ürünlerin olduğu, meyvelerin olduğu yerdir. Ne yazık ki şu an hiçbir şey kalmamış. Gerçi geldiğim saatle de alakalı bir durum. Ekmek alacağım buradan bir. Bulabilecek miyim istediğim ekmeği? Bakalım bir hemen. Evet. Sanki şöyle bir ekmek aldım. Bakalım ekmeklerde. Ekmek var fakat çok aşırı derecede değil. Burası normalde daha fazla olur. Burası hazır sandviç yapılabilecek işte salam, sosis türü şeylerin olduğu yer. Burada bile doğru dürüst malzeme kalmamış. Bakalım başka neler var şuradan. Wow. Çok enteresan. Benim aldığım birçok şeyi bulamıyorum şu an. Birçok şeyi bulamıyorum. Gördüğünüz gibi bu arada herkeste maskeler var. Herkes maskesini takıyor. Neyse, elma alayım. Şimdi alacak bir şey bulamıyorum. Sebze kısmına bakayım. Wow, burası normalde gerçekten bu reyon her zaman full olur. Benim bildiğim kadarıyla. Şuna bakın, hiçbir şey kalmamış. Hiçbir şey kalmamış diyebiliriz neredeyse.
Gerçekten şaşırtıcı. Bakalım. Bulabilirsem domates alacağım. Varsa şayet. Hayır, domates kısmında sadece şurada biraz çeri domates var. Onun dışında hiçbir şey yok. Olabilir. Muhtemelen insanlar erken saatte geliyorlar buraya. Dolayısıyla erkenden bütün ürünleri bitiriyorlar. Çünkü bu raflar eminim sabahları doluyordur. Dolduruluyordur. Burada evet bazı et ürünleri var ama benim aradığımdan yok ne yazık ki. Ama normalde her zaman olur. Bakıyorum şu an buraya. Şimdi buraya bakalım. Ah, ne yazık ki bura et reyonu bile bomboş diyebilirim sizlere. Bakalım. Aa. Evet. Evet, şunu alayım bari. Evet. Fiyatlar normal ama. Fiyatlar eskisiyle bir değişiklik yok. Mesela bu 29 dolar 27 sent. Bu şekilde şöyle 3 parçalık bir et. Ya fiyatlarda bir değişim yok. Ancak ürün bulabilirsiniz. Dediğim gibi sabah erken saatte gelirseniz muhtemelen bulabilirsiniz ama eminim 2 saat içinde her şey tükeniyordur. Oh, bakın hemen siz buradan geçelim. Kamera bu arada sallanıyor. Elimde tutamıyorum. Yani düzgün tutamıyorum. Bir taraftan alışveriş yapıyorum çünkü. Yani kendi gözümden anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ben kendim nasıl görüyorsam size de o şekilde göstermeye çalışıyorum. Oh, işte sebzelerin bulunduğu reyona geldim tekrar ama gördüğünüz gibi bomboş. Ne yazık ki bomboş. Buradan bir şey alamayacağız belli ki. Bakalım devam edelim. Başka ne alabiliriz? Şimdi şuradan bir geçelim. Evet, bir yoğurt alayım. Bir yoğurt almak istiyorum. Şöyle. Evet, bir tane yoğurt buldum ki. Allah alacağım. Dikkat ettiniz mi? Herkeste maske var. Maskesiz hiç kimse çıkmıyor. Şimdi buradan şurada bir bakalım. Burası normalde meyve sularının olduğu bölüm. Portakal suyu, elma suyu, karışık mango suyu vesaire. Sadece bunlar kalmış. Başka hiç yok. Burası da bomboş şu an.
Devam edelim bakalım. Evet, burada tavuk. Normalde tavuklar burada olur. Hindi ve tavuk bölümü burası. Gördüğünüz gibi fresh chicken diyor. Bakalım tavuk. Tavuk çok az da olsa kalmış. İlginç bir durum. Yine boş bir raf. Görüyorsunuz yine bomboş raf. Burada ne var? Süt ürünleri varmış burada. Gerçekten bir şey bulamadık yani. Şimdi normalde bu arabayı doldurmamız gerekiyordu. Şu an arabadaki duruma bakınız. Devam edelim. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Şöyle bir bakayım. Hazır yiyecekler bölümü burası. Burada biraz hala bir şeyler var sanki. Onu görüyorum. Şimdi inanın aradığım hiçbir şeyi bulamadım. İnanın buna. Bakalım bir zeytin bakacağım ama bulabilirsem. Zeytinleri bulduk. Evet, şuradan benim istediğim bir zeytin var. Benim yediğim. Evet, şu zeytinden bir aldım. Hala pirinç var yalnız, bakın görünüz. Pirinç burası var. Burası da pirinç. Sanırım burası makarnaymış. Evet, makarna bölümü burası. Bomboş. Görüyorsunuz. Çok büyük raf. Ben sanmıyorum ki insanlar gerçekten bu kadar çok ihtiyaçları olsun ama tamamen panik ve korkuyla hareket ettikleri için bu şekilde aşırı derecede bir alışveriş içine giriyor insanlar. Normalde burada herhangi bir sokağa çıkma yasağı yok. Gerçi şu da var, insanların da haklı olduğu yer şurası. İnsanlar bir kere çıkıp bütün her şeyi alıp, bütün uzun süreli ihtiyaçlarını alıp, 10 gün, 15 günlük ihtiyaçlarını alıp uzun süre dışarı çıkıp virüslü ortamlarda dolaşmak istemiyorlar. Şimdi gidip kasaya bunların ödemelerini yapacağım ve evime gideceğim. Umarım herhangi bir virüslü bir kişiyle temas etmemişimdir, yakınlaşmamışımdır. Herhangi bir virüs bulaşma durumu olmamıştır umarım. Hepiniz sağlıcakla kalın, kendinize dikkat edin.